Merhaba çocuklar. Öncelikle sizi çok özlediğimi söylemek istiyorum. Buradan kocaman öpüyorum sizi. Biliyorum siz de beni çok özlediniz. Spor salonunda ders yapmayı çok özlediniz. Birlikte eğlenip koşmayı çok özlediniz. Ama olsun, biz burada da çok güzel oyunlar hazırlıyoruz sizin için. Araştırmalar yapıyoruz. Ee, bugün sizinle eşleştirme oyunu oynayacağız. Eşleştirme oyununda umarım çok eğlenirsiniz. İlk olarak ısınma hareketlerimizi yapalım ve daha sağlıklı bir şekilde başlayalım dersimize. Haydi hep birlikte benimle eğlenmeye var mısınız? O halde başlayalım. Evet, ısınma hareketlerimize başlayabiliriz çocuklar. Şimdi başımızı bir esnetmeye başlayalım. Sağ tarafa doğru çekiyorum. Ve içimden yine aynı şekilde beş saniye kadar sayıyorum. Diğer tarafa çekelim. Harikasınız. Şimdi öne. Güzel. Şimdi geriye. Güzel. Şimdi başımızı daire çizermiş gibi çevirelim. Hazır mıyız? Başlayalım. Önden başlayalım. Arkaya doğru. Oo, şimdi ters yöne. Gözlerinizi kapatabilirsiniz odaklanmak için. Evet, çok güzel. Şimdi de omuzlarımızı esnetelim. Geriye doğru. Evet. Güzel. Öne doğru. Eminim çok güzel yapıyorsunuz siz de. Güzel, bırakabiliriz. Şimdi de belimizi esnetelim. Elimiz yukarıda. Yukarıdan şöyle diğer elimiz belimizde olabilir ve aşağı. İnelim. Kalçalarla bırakalım. Şimdi diğer tarafa.
Güzel. Şimdi hafifçe geriye doğru gidelim. Çok güzel. Şimdi de kollarımızı esnetelim. Yavaşça kollarımı öne doğru uzatıyorum. Şöyle geriye doğru, arkaya. Süper. Şimdi yavaşça yana doğru aldım. Çekiyorum kolumu. iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer koluma geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve arkaya aldım. Çekiyorum. dört, beş. Güzel. Diğer koluma geçelim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi topuklarımıza dokunmaya çalışacağız elimizle. Yavaş yavaş geriye doğru gidiyorum. Topuklarımdan tutuyorum. Başım arkada. Esniyorum. Yavaşça kalkıyorum. Süpersiniz. Bir kez daha deneyelim mi? Haydi bakalım. Yavaşça geriye doğru gidiyorum. Ellerim arkada. Topuklarımı alıyorum. Tuttum topuklarımdan. Ve geri. Süper. Şimdi de yavaşça oturalım. Ve ayaklarımızı öne doğru uzatalım. Evet. Şimdi de parmak uçlarımızdan tutarak yaklaşık beş ila on saniye arasında bekleyelim. Tutuyorum. Birazcık canınız acıyormuş gibi gelebilir ama esnemenizi sağlayacak bu hareket. İki. Yavaşça bırakıyorum. Süpersiniz. Şimdi tek ayağımızı arkaya alalım. Ve yavaşça tek ayağımızın üzerine uzanalım ve yine aynı şekilde beş ila on saniye kadar bekleyelim. Ve kalkıyorum. Ve diğer ayağımızı uzatalım. Bunu Süpersiniz. İki ayağımızı bittikten sonra tekrar yine aynı şekilde birleştirerek öne doğru esniyorum. Yine bir beş saniye bekleyelim. Süper. Şimdi de kelebek hareketimizi yapalım. Ayaklarımı birleştirdim. Yavaş yavaş kelebek gibi yapıyorum. Uçuyor kelebek. Ve bu hareketi yaparken mümkün olduğunca ayaklarınız açık olsun ve esnediğine emin olmanızı istiyorum. Şimdi de öne doğru yavaşça eğiliyorum ve bir yandan kelebeğimi yine aynı şekilde kanatlarını çırpıyorum. Yine aynı şekilde beş ila on saniye kadar bekleyebilirsiniz çocuklar. Evet. Süpersiniz çocuklar. Şimdi de oyunumuza başlayalım istiyorum. İlk olarak oyunumu size anlatmak istiyorum. Oyun oynarken bir adet tabağa ve bir adet tahta kalemine ihtiyacımız var. Tahta kalemiyle plastik tabaklarımızın içine şekiller çiziyoruz. Mesela burada bir üçgen var. Ve ikinci bir üçgen. Bir kare. İkinci bir kare. Bir yıldız. Ve ikinci bir yıldız. Evet, biliyorum siz çok zeki olduğunuz için şu anki oyunumuzu tahmin ettiniz. Eşleştirme oyunu yapacağız. Eşleştirme yaparken sıçrayarak şekilleri birbirleriyle eşleştireceğiz ve çok eğleneceğiz. Şimdi tabaklarımızı ters çevirelim. Şimdi de karıştırmaya başlayalım. Evet, şu tabağı şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da hmm, şöyle yapsak. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle yapalım. Sanırım olacak. Bir de şöyle yaparsak tamamdır.
Karıştı sanırım. Şimdi de ayağa kalkalım ve sıçrama hareketleri yaparak tabakları eşleştirelim. İsterseniz tabakların içine farklı şekiller de çizebilirsiniz çocuklar. Siz sevdiğiniz bütün şekilleri çizebilirsiniz. Ayağa kalkıyorum. İlk olarak bir tabak seçiyorum kendime. Bunu seçtim. Tabağı kaldırıyorum. Burada bir kare var. Evet, şimdi kareyi bulmaya çalışalım. Elimizde bir kare var. Sıçradım. Yıldız. Mm-mm. Hop. Kare. Bakın ikisi de kare. Gördünüz mü? Bunları eşleştirebilirsiniz. Şimdi de başka bir şey tabak bakalım. Burada bir üçgen var. Elimize alalım tabağımızı. Evet, bakın burada da bir üçgen var. Yaşasın, buldum. Şimdi de bakıyorum sadece iki tabak kalmış. Galiba bu ikisi de aynı olması gerekiyor. Sıçrayarak bakalım. Hop. Yıldız. Hop. Bu da bir yıldız. Eşleştirmelerimizi tamamladık çocuklar. Siz de evde eğlenmek için bolca etkinlikler yapabilirsiniz. Bunu da yanında yapmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.